Merhaba millet, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Goat Simulator. Çerez oyunlar bölümüne kaydedilecek bir oyun. Yani serisi falan yok bu oyunun. Tanıtım amaçlı çekiyorum bu oyunun videosunu. Hani arkadaşlar oyunumuzun amacı şu yanda gördüğünüz Trash Gotten yazıyor mesela şu sol tarafta. Orada verilen görevleri yapmak. Keçiyiz. Adı üstünde Goat Simulator. Böyle acayip bir keçiyiz tip falan filan böyle bir meğliyoruz. Böyle oyunun bir sürü bug'ı var arkadaşlar. Hatta ayrıca oyunda psikopatsınız. Manyak keçinin tekisiniz. Milleti yalıyorsunuz. Sonra böyle tek tepikliyorsunuz falan filan böyle arka ayakla. Oyun tamamıyla size ait arkadaşlar. Hani demek istediğim, görevleri yapmakla birlikte GTA'daki gibi açık dünya oyunu sadece sınırlı biraz. Oha! Lan! Allah Allah! Sınırlı biraz. Böyle dünyayı az sonra gezdireceğim. Şurada bir şey göstermek istiyorum size. Arkadaşlar bu arada oyunun crack'inin linkini siz indirin diye koyacağım videonun altına. Hem torrent hem de bulabilirsem normal Mediafire linkini ya da ben kendim belki Mediafire'a koyarım. Neyse arkadaşlar işte bazen böyle gizli yerler oluyor. Buralara giriyorsunuz. Ondan sonra burada olduğu gibi keçi çeşitleri var. Bu keçilere dönüşebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle acayip bir konsept uygulamışlar. Şuraya hop hop hop. Şöyle ah. Ödüm koptu oğlum, ödüm koptu ya. Şimdi öyle gördüğünüz gibi kuru kafamız var. Şeytan keçi olduk ve bunun özel hareketlerini arkadaşlar rastgele bir keçi seçseniz özür dilerim. Özel hareketini R tuşuyla kullanabiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi keçi yağıyor. O değil de harbi keçi yağıyor. <laughs> Oğlum keçi yağmuru ne la? Keçi yağmuru. Oha. Evet, gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar oyunda bir sürü şey var ve görüntü kalitesi o kadar da kötü değil. Şöyle bir baktığımızda küçük bir oyun, çok küçük, fazla alan kaplamıyor gerçekten. Baktığımızda böyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi böyle yürü lan gerizek o direkt. İstediğiniz her şeyi yalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi alıp çekebiliyorsunuz. No, I parlak bir pay parlak. Stop. Ayrıca F tuşuyla yavaş çekim yapılabiliyor. İşte bu şekilde arkadaşlar. Mesela şu adama vursam yavaş çekimde rastgele bir şeyler yapıyor işte. Sonra burada Ne yapıyor lan bu? Yürü git. Allah aşkına git buradan. <laughs> Oğlum bu nedir ya? Allah aşkına. Havai fişek. Wow! Wow! Hadi be. <laughs> Gördünüz mü? Abi çok acayipti ha. Aa taş. Her neyse. Şuradan devam edelim. Oh yeah. Böyle trambolinler var işte arkadaşlar. Oradan oraya zıplamak için. Ondan sonra şu mekanı göstereyim. Hani map'i gezdiriyoruz sonuçta. Böyle bir oyunda spoiler yok herhalde. Şuraya da gideceğiz arkadaşlar. Şurada Low Gravity Testing Facility bilmem ne bir şeyler yazıyor. Oraya gideceğiz. Orada da bir bakacağız ne var ne yok. Orası sıfır yer çekim. Şuradaki robotun yanına gidiyoruz. Onu da görmüştünüz. Konteynerin içinde dans ediyor. Şimdi arkadaşlar oyundaki her şeyi göstereceğim yani elimden geldiğince. Çok fazla şey var zaten. Kısıtlı dünya. Dünya burası işte. Şu yoldan şu yola kadar hepsi. Şu binalara falan gitme yok. Ama yine de açık dünya oyunu diye sayılabilir. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Tekrar vurguluyorum bu detayı. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Ah! Fren sistemimiz de var. Ondan sonra gösteririm. Şöyle yavaş çekim yapalım. Bir koyalım şuna. Sonra havada yalayalım. <laughs> Evet. Aşağı doğru öldü. Her neyse şu konteynerin içine girmekte amacımız. Hayır. Oha. Evet. Çok güzel. Vallahi mükemmeldi. Neyse, hiç konteyneri boş ver. Şu şeye götürmek istiyorum sizi gerçekten. Çok iyi. Benzin istasyonu. Bang! Michael Bay. <laughs> Adam yönetmenin şeysini koymuşlar valla. Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan çık. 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 Uf, sonunda çıktık be. Fuck, fuck the police mi? Bir dakika. Giriş yeri mi vardı? Şöyle kıralım madem. İşte arkadaşlar burası, girdik içeri. Burası sıfır yer çekim şeysi, yeri. Ya da sizin her neyse her neyle adlandırıyorsanız. Bu bizim asistan. Ne olduğunu bilmiyorum. Oha. <laughs> Oha. Acayip. Hadi içeri girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda havada uçuyoruz yani. Çok. Burada arkadaşlar tüm gücünüzle puan kazanabilirsiniz. Gerçekten yere şu anda insem o kadar çok puan gelir ki. Hani şimdi yere iniyorum. Onu da göstereyim size ne kadar puan geldiğini.
Gördüğünüz gibi bakın 147 milyon. Hayır. 1 katrilyon 474 milyon. <laughs> Şu anki puanımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz fazla abartılmış burası. Her neyse şuradan da çıkalım. Oha! Lan! Ah çıktık tamam. Bu arada arkadaşlar oyunda kaykay sürme falan da varmış. Ben öyle biliyorum yani. Şuradan çıkalım. Ama daha ben onu nasıl yapıldığını anlayamadım. Gol at. Hadi gol! La la la. <laughs> Görmediniz. Vallahi çok güzel vurdum. Şuraya çıktık falan, onları da anlattık. Arkadaşlar böyle neler neler var bu oyunda. Çok fazla şey var gerçekten. Tekrar vurgulamak istiyorum çünkü oyunun kendi fragmanında bile bunu vurgulamış yani. Aa, araba rallisi yarışı yapıldığı bir yer burası da. Aa, bunlar bizim elemanlar değil mi la? Oha! Adama tek attım. Arkadaşlar bir de şu dans figürü var. Vallahi şu... Ya oğlum Allah aşkına git. <laughs> Bu ne ya? Lan! Oğlum gel lan buraya. Gel lan! Tamam. O arabayı yerinden oynatamıyoruz. Onu anladım. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Değil mi? Şu çitlerin arkasına atlayalım. Atlanıyorsa tabii bilmiyorum ben. Şöyle. Bu ne lan? Oh yeah. <laughs> Trampolin. Ay fan varmış aşağıda. Hani bilgisayar soğutucusu gibi bir şey varmış. Uçuruyor o da, ne yapsın. Böyle ormanların içinde de bazı şeyler gizli oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Acayip acayip şeyler oluyor bazen burada. Ama şimdi galiba yasaklı bölümdeyiz. Büyük ihtimal öyleyiz. Her neyse arkadaşlar, oyunumuz bu işte. Başka nasıl tanımlayabilirim bilmiyorum. Tek yolu bu. <laughs> Neymiş la? Wow! Shit. Bu, böyle çok hoş şeyler var yani. Çok küçük detaylar var. O taşın içine girdik. Çok güzel. O da güzel. O da iyi. Öyle detaylar var arkadaşlar. Ben sizin yerinizde olsam oyunu alırdım yani. Ama cracklisi de aynı şeyi veriyor. Aynı zevki veriyor. Ne lan? Oha. Bu neymiş? Çok merak ettim şu anda. Beacon. E'ye basıyoruz demek. Oha. Bu ne lan? <laughs> Döndürüyor.
Şunun tepesinde bir şey. Ya neyse ya, şunlara takılmayayım ben. Böyle takılınca bir daha uzuyor gidiyor. Sizi de sıkıyorum. Başka pek bir şey yok oyunda. Benim gösterdiğimden başka bazı mapler var arkadaşlar. Bendeki oyun şimdi Steam'de görünüyor. Gördüğünüz gibi Steam'de var. Ama sıkıntısı oyun orijinal değil. Nasıl Steam'e eklendi onu da bilmiyorum. Gerçekten yani kısa yol falan ekleme tuşuyla yapmadım bir şey. Öyle yani. Daha ne olsun? Oyunu güzel yapmışlar. Ama map'lerle de eğlenebiliyorsunuz. Keçi çeşitleri var. Mesela Sonic keçi var böyle. Bir tuşa basılı tutuyorsunuz. Tüm gücüyle koşmaya başlıyor. Yerde böyle yuvarlanıp falan filan bir şeyler yapıp. Öyle yani arkadaşlar. Sanırım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.